Harika böreğimiz oldu. Çıtır çıtır. Bakın içi de yumuşacık. Kat kat. Fusur fusur oldu. Ama çok sıcak olduğu için kesilmiyor dostlar. Kesmeyeceğim. Hakkınızı helal edin.
Bıçağı götürelim. Orada kendileri kessin Serdarlar.
Evet.
Elleme, hiç ellemene gerek yok.
Şöyle kenarından nasıl piştiğini göreceğim ve çok güzel pişmiş.
Tamam, hiç ellemeyelim.
Bence de hiç ellemeyelim ve böylece götür kızım.
Tamam.
Dostlar, şimdi bir hamur yoğuracağım. Bu hamurdan bir börek bir de çörek yapacağım Allah izin verirse. Onun için 1 kilo unum var. 2 bardak, bakın böyle 2 bardak sütüm var. 1 bardak suyum var. 1 çay bardağı yağım var. 1 yemek kaşığı şekerim var. 1 yemek kaşığı tuzum var. Ve bir paket yaş mayam var. Şöyle parçalarsak daha çabuk erimesini sağlarız dostlar. Böyle. Şimdi bir tane yumurtam var, tamamını koyuyorum. Bir tane yumurtamın sarısını koyuyorum. Beyazını koyuyorum. Anlayın siz dostlar ben ne dersem. İkinci, üçüncü yumurtamın da sade beyazını koyuyorum. Ve sarılarını da ne yapacağım? Üzerine kullanacağım Allah izin verirse. Bunu da bundan birleştireyim. Şimdi hamurumuzu güzelce hem karıştırıp yoğurma aşamasına geçelim. Herkes inşallah ağız tadıyla yapmayı yemeyi nasip etsin. Size çok güzel çörek yapacağım. Farklı, çok güzel börek, peynirli börek yapacağım Allah izin verirse.
Peynirli börek yapacak.
Bu hamuru değerlendireceğim. Ama şöyle biraz yapalım ki ben tezgahın üstündeyim. Vallahi havuzum delinirse bilin ki
Yoğrulduğunda görüşeceğiz. Hamura iyi davran. Beni dövermiş gibi davranma. Bana vurur gibi vuruyor hamura.
Güzel bir hamurumuz oldu. Şimdi bunu şöyle ikiye böleceğim. Bir yarısı çöreklik, bir yarısı böreklik. Şunu çörek yapacağım. Azıcık daha alayım. Şu da böreklik. Bakın gayet güzel. Tam kıvamında, ne çok sert ne çok yumuşak. Çok güzel bir hamurumuz oldu. Şimdi kaplarımızı azıcık yağlayacağız. Ve şöyle azıcık, çok değil, birer yemek kaşığından daha az şöyle de yapalım. Hah. Bu çörekliğimiz olsun. Bu da börekliğimiz olsun inşallah. Dostlar şimdi böreğimizin içini hazırlayacağız. Bu tulum peynir, bu da çökelek. Çökelekle tulum peyniri beraber karıştırdım. Şöyle bir demet kara reyhan, bir demet maydanoz, şöyle bir bağda soğan, yeşil soğan. Şimdi şöyle bakın bir tatlı kaşığı da pul biber ve üstüne de şöyle 2 yemek kaşığı kadar yağ.
Kaşık vereyim mi karıştırmaya için?
İyi olur. Şöyle karıştırdık mıydı? Bakın böreğimizin içi hazır. Şimdi size harika bir börek yapacağım dostlar. Yani size tarifi, yemesi bize. Ama bunu bir yere hediye yapacağım Allah izin verirse.
Evet.
Dostlar şunu şuraya saklamam lazım ki hamurumuza değmesin.
Bakın dostlar, nasıl açıldığını görün. İnşallah. Şu anda benim boyumdan uzun. Çünkü bu oklavanın boyu şimdi size göstereceğim, benim boyumdan uzun. Bakın dostlar, tezgahım doldu taştı bile. Boyunu da ölçelim. Bakın tam bunun boyunda ve bu da benim boyumda.
Kendi boyu.
Evet. Şimdi ne yapacağız? Şöyle saracağım. Ve bundan daha büyük açmak isterdim ama maalesef yerimiz dar, anca bu kadar müsaade var.
Yerimiz dar. Bir tık daha açabilirsin bence.
Açamam maalesef.
Kanalımıza abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Sosyal medyanızda paylaşmayı unutmayın.
Açmayı çok isterim ama ki açılır, hamur açılır ama yerim dar. Maalesef.
Ve oklavan da dar.
Bak oklavam doldu, ben daha nereye açayım? Bak şuradan birazcık sarı şöyle yaparsak bu son olsun. Bir daha da ne yapmayacağım? Açmayacağım ve böylece kalacak. Allah izin verirse. Şimdi de bakın alttan mermerler gözükmeye başladı. Şöyle yapıyorum.
İnceliğini de gösteriyoruz.
Şöyle yapıyorum. Ve bir bıçak yardımıyla keseceğim Allah izin verirse. Şimdi bunu alıyorum. Şöyle şuraya dayayacağım. Ve oh, dostlar öyle ağır ki. İnanın gücüm yetmiyor desem olacak. Şöyle dayayacağım. Bu burada dururken buna ne yapacağız? İşleme başlayacağız. Bu kadar yağ yeter.
Bunu Serdar için yapıyoruz.
Evet.
Serdar ve çalışma arkadaşları için. Değil mi anneciğim?
Evet.
Bizimle çok ilgileniyor. Samimi, saygılı, efendi bir çocuk.
Turkcell çalışanımız, çalışan kardeşimize teşekkür ediyoruz bizimle ilgilendiği için.
Evet. Her gittiğimizde mağazalarında yani ona çok teşekkür ediyorum ya. 10 numara bir çocuk.
Şimdi böreğimizin içinden alıyoruz. Nasıl hazırladığımızı size göstermiştik. Şöyle. Ve şimdi de şöyle üstüne atarak sarıyorum. Hem kolay hem de güzel, lezzetli bir böreğimiz olacak inşallah.
İnşallah. Mutfağın arka dağınıklığını görmeyin. Çünkü ters açıda çekiyoruz.
Olacak.
Şimdi böyle koydum dostlar. Şimdi de şöyle seriyorum. Bir yarısını yapacağım. Yine bıçak. Artık o tarafa geçebilirim.
Hmm.
Ben serpiştiriyorum. Şimdi bir tane daha açacağım böyle. Aman dostlar. El lezzeti değmezse börek mi olur o? İşte bak oldu bir börek.
Serdar, bize her geldiğimizde kafamızın etini yedin. Börek de börek, börek istiyorum, börek istiyorum dedin.
Ha sana börek ayvağı.
Serdar'cığım al sana börek.
Ne yapalım? Allah razı olsun takipçilerimizden. Bizi izliyorlar, ne yaptığımızı görüyorlar.
Serdar durmuyor.
Ha?
Serdar durmuyor. Hem takip ediyor hem de her gittiğimizde başımıza kalkıyor.
Evet.
Nerede benim böreğim? Yine mi elim boş geldin bize?
Tamam, biz onu seviyoruz, o da bizi seviyor da ondan diyor.
Hem de nasıl? Bugün onu sosyal medyama, özel medyama ekledim. Yoksa eklemezdim. Sevmiyorum yabancı insanları ama artık Serdar'a
Bak, yabancı insanları sevmiyorum diye bir şey yok.
hayır, sosyal medyamın içinde tanımadığım insanlar anneciğim. Şey değil.
Yabancı insanları sevmiyorum değil. Biz insanların hepsini seviyoruz Allah'a şükür.
Burada şunu da kesmek istiyorum kendime. Lütfen yorumlarda benim anneme ne anlatmak istediğimi anlatır mısınız? Teşekkürler.
Ben bir gün dedim ki <laughs> ben öğretmenliği çok seviyorum dedim. Adam yüzüme baktı. <laughs> Ben de dedim ki sakın beni yanlış anlamayın dedim. Ben öğretmenleri derken dedim, erkek olan öğretmenleri değil, öğretmenlik mesleğini çok seviyorum <laughs> dedim. Ve o zaman adamın beni yanlış anlamış olmasına çok üzülmüştüm.
Ya.
Bakın dostlar, gayet güzel. Bir tepsi böreğimiz çıktı. Yani uzun uzun uğraşmaya gerek yok.
Evet.
Şuradan biraz daha peynir ekledik üstüne.
Tamam.
İşte
Şimdi bu da son hali.
İşte bir tepsi börek. Üstüne de şimdi yumurtamızın sarısını koyuyorum. Şöyle bir yemek kaşığı kadar süt koyuyorum. Şöyle bir yemek kaşığı kadar yağ koyuyorum. Ve susam koyuyorum. Şöyle fırçayla iyicene karıştırıyorum. Şöyle birazcık da undan koyuyorum. Birazcık da çörek otu koyuyorum. Bu kavrulmuş susam, kahverengi olan dostlar. Ve şimdi iyicene karıştırıyorum. Atam dedem usulü yüz yaptım. Sos yani.
Bizde yüz derler.
Evet, bizde yüz derler buna.
Börek sosu.
Şimdi de böyle her yerine süreceğim Allah izin verirse. Bolcana sürdük dostlar şöyle güzelcene. Şimdi mayalanmaya bırakacağız. Mayalandığında inşallah fırına da süreceğiz dost doğruca.
Fırından çıkınca görüşürüz.
Evet.
Hala kabarmakla meşgul.
Kabarır kabarır. Onun işi o. Harika kabardı. Şimdi doğru nereye? Fırına. Görüşmek üzere. Harika böreğimiz oldu. Çıtır çıtır. Bakın içi de yumuşacık. Kat kat. Fusur fusur oldu. Ama çok sıcak olduğu için kesilmiyor dostlar. Kesmeyeceğim. Hakkınızı helal edin.
Bıçağı götürelim. Orada kendileri kessin Serdarlar.
Evet.
Elleme, hiç ellemene gerek yok.
Şöyle kenarından nasıl piştiğini göreceğim ve çok güzel pişmiş.
Tamam, hiç ellemeyelim.
Bence de hiç ellemeyelim ve böylece götür kızım.
Tamam.